Bu yaz Japonya'da normalin üzerinde bunaltıcı bir sıcak var. Enerji sıkıntısı nedeniyle klimalar çalıştırılmıyor. Hava sıcaklığının otuz dereceye çıktığı Japonya'da ofis çalışanlarına ceket çıkarma, kravat takmama izni verildi. İşletmeler ve ev sahiplerinin enerji tüketimini yüzde on beş oranında azaltması zorunlu. Görülen o ki Japonlar hükümetin bu çağrısına uyuyor. Enerji talebi arzın yüzde seksen sekizi civarında.
うちの会社はじゅうごパーセントじゃなくて さんじゅうごパー セント 以上 オフにしてます。
Şirketimizde enerji tüketimini yüzde on beş değil yüzde otuz oranında azaltmaya çalışıyoruz.
大変です。例えばどうしてます？
Klimayı kıstık.
エアコン がない。
Işıkların çoğunu kapatıyoruz.
エアコンを弱くして、ラ イトも 弱くして、ラ
Öğle yemeğinde tüm elektrikler kapalı oluyor.
まあ、震災の影響で今はかな り経済落ち込んでいると 思い ますけども、
Deprem Japon ekonomisini sarstı. Ancak en kötü dönemi geride bıraktık. Japon yeninin değeri nedeniyle biraz zorlandık ama işler yavaş yavaş düzelecek.
Fukushima nükleer santralindeki erimenin ardından test yapılması için otuz sekiz reaktör kapatıldı. Bunun yanında tsunami'nin getirdiği yıkım ekonomiyi sarstı. Toyota depremin ardından bir milyar dört yüz milyon dolar zarar ettiğini açıkladı. Ancak şirket yetkilileri yine de geleceğe olumlu bakıyor.
In March, we were basically not making cars. So not only have our uh, production facilities gotten back pretty much to pre-quake levels, uh, from next month, we pretty much
Mart ayında üretim hemen hemen durmuştu. Şimdi fabrikalar deprem öncesi seviyeye döndüğü gibi üretimi artırmaya hazırlanıyoruz.
Toyota ve diğer otomobil üreticileri enerji tüketimini dengelemek için hafta sonları çalışıyor, perşembe ve cuma günleri fabrikaları kapatıyor. Toyota ayrıca depremin vurduğu Tohoku'da yeni bir fabrika açacağını bildirdi.
eventually that plant will grow much larger. So we will have a complete, a complete production base uh, eventually in Tohoku, uh, from engines to cars, everything in between.
Bu fabrika genişleyecek ve Tohoku'da büyük bir üretim tesisi olacak. Motordan otomobile her şey orada üretilecek.
Tohoku has been really, really good to us in terms of uh, the ethic of the, the workforce, really ingenious, hardworking people, um, highly skilled labor.
Tohoku bize çok iyi davrandı. Çalışkan insanlar, son derece kalifiye bir iş gücü var. Onların sayesinde yeniden toparlandık.
iki bin on birin ilk çeyreğinde Japon ekonomisi yüzde üç virgül beş oranında küçüldü. Yeniden imar çalışmaları sayesinde talep artıyor ve toparlanma işaretleri görülüyor. Tsunami'de sular altında kalan Sendai Limanı yeniden hizmete girdi. Ancak bazı uzmanlar bu görüşte değil. Onlara göre zayıf bir hükümet ve güçlü bir yenin olumsuz etkileri olacak. Fukushima santralindeki sızıntı nedeniyle o bölgeden gıda ihracatı yapılamıyor. Bu arada Tokyo'daki elektrik sıkıntısının önümüzdeki yıla sarkabileceği söyleniyor. Selin Süerünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.